ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Evet.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Talatpaşa Mahallesi
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Bilal-i Habeşi Camisi'nde görmüş olduğunuz gibi çocuklar her akşam
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
terapi namazına geliyorlar. Burada hoca onlara çikolata kek dağıtıyor. Hocayı bekliyorlar şu anda.
صدق الله العظيم.
Evet, hocamız Ragıp hocamız geliyor.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Evet. Akın akın geliyor çocuklar. Hoca tek sıra diyor, onlar koşuyor. <laughs> Evet. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar öğrenci var burada. Evet, bayanlarımız da geliyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kuyruğu böyle devam ediyor.
Evet. Bak, bak bu benim torun. Bak Allahümme salli salavatları öğrenmiş burada. Biraz dikkat ederseniz burada çok şey öğrenirsiniz, tamam mı? Allahümme salli kendi kendine söylüyor evde. Üç yaşında. Hadi bakalım. Evet. Sus. Kelime-i şehadet. Dur. Bir, iki, üç. Kelime-i tevhid. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Tekrar kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i tevhid. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Evet. Birisi gelsin. Hasan. Hasan gel. Sen kızlara, sen kızlara.
Evet, her akşam burada herkesler çikolata alıp geliyorlar. Çocuklara dağıtıyorlar. Hali vakti yerinde olan, hayır işlemek isteyen Ramazan boyu böyle çikolata getirebilirler. Hocamıza teslim etmek şartıyla. Her, sizin hayrınıza hocamız burada her akşam dağıtım yapıyor. Güzel bir şey. Görüyorsunuz.
Sen de al. Sen de al. Al geçin, alan geçsin bakayım bu tarafa. Al oğlum. Al oğlum. Al.
Ben sıra nereden bileyim ya?
Sen de al. Sen de al.
Evet.
Al sen şuraya git, sen şuraya git. Al sen. Ver onlara. Ama burada var adamlar işte şunları ver.
Abi sana
Dur bekleyin.
Durun çocuklar, durun bakalım geliyor.
Almayan gitmesin.
Yasin. Çok Ahmet, çok. Dur lan, bir sürü var.
Evet, hoca bir polis daha geldi.
Ben de bir sıraya girebilir miyim?
Gel, gel.
Ahmet, alırken buraya bak, tamam mı çikolatayı?
Ahmet buraya bak. Alırken tamam.
Evet.
Hocam ben çocuk, çocuk şeyimi geçtim.
Ahmet'e belki al, alayım
Evet, Ahmet.
Ben biraz çocuktan büyüğüm ama o çocukların peşinde ben çocuk sayılırım.
Tabii tabii gir gir.
Ben çocuk sayılırım.
Sen de gir bakalım. Belki çocukluğunu hatırlarlar.
Tamam.
Elimi açayım belki çocuklarla arada karambol kaynar belki.
Verir verir. Hoca verir. Aha yeni kutu açtı şimdi. Ayıp olur geri bırakın.
Barış.
Al, al, al bakayım. Al bakalım fıstık.
He?
Evet.
Abi ben ben de çocuk
Kardeşin nerede?
Alan çıksın.
ben de kendimi çocuk hissediyorum.
Namaz, namaza gelsin söyle. Tamam mı?
Ben de kendimi çocuk hissediyorum.
Tamam. Tamam aferin. Ablan aşağıda mı?
Şöyle biraz aşağı aşağı alsam ne olur acaba?
Tamam. Ablanı da namaza çağırıyorsun. Al bakayım delikanlı. Alın bakayım delikanlı. Senin yaşın kaç canım benim? Olur al sen de al al yaşını.
Evet, bu, bu akşamki hayır sahibi Fenerbahçeli bir arkadaşımızdı.
Bak şimdi al.
Allah kabul etsin.
Çocukların arasında ben de al.
Fenerbahçeli arkadaşın ya söyle selamını bu akşam hayrına. Teşekkür ederiz ama yenilecekler.
İki iki düşeceksiniz.
üç sıfır şu an.
He?
Şu an üç sıfır.
Vallahi üç sıfırmış.
Vallahi üç sıfır. Dakika otuz beş üç sıfır.
Abi.